Oğul gelmiş. Bakalım hayırlısı maşallah. İkisi de güzel. Biraz sonra bunları alacağım. Çekiyor değil mi? Bu oğulların ikisini de biraz sonra alacağız. İnşallah. İkisinde maşallah var. Kovaları hazırlayın. Şuraya koyacağız. Arıların yerine. Biri bu, biri bu. Bu da güzel. Yani yani. Ama şu daha güzel. Şu biraz ondan zayıf gibi ama şu daha güzel.
İkisi de güzel baba, ikisi de güzel.
Bunları bir üstümü değiştireyim. Bunları alacağım şimdi. Şans. Dün akşam da şuradan bir yerden almıştım. Adıca konmuş. Şimdi üstümü üstümü giyinmeye gidiyorum.